Arkadaşlar ikinci dereceden bir fonksiyonumuz var. Herhangi bir noktasındaki teğetin eğimi o noktasının apsisinin iki eksine eşittir. Yani o zaman f türev x eşittir. Buradan x'in iki eksi x eksi iki eşittir. Her iki tarafın integralini alalım. Buradan fx değerimiz o zaman x kare bölü iki eksi iki x artı c olur. Hemen c'yi söyleyelim. sıfıra dört noktasından kestiğine göre sabit değerimiz kaçtır? dört. Şimdi getirelim burada integralde yerine yazalım. O zaman sıfırdan kaça kadar? ikiye kadar. X kare bölü iki eksi iki x artı dört dx diyelim. Şimdi integral alıyorum. Burası o zaman kaç oldu? X küp bölü altı oldu. Eksi x kare oldu. Artı dört x'imiz var. Sınırımız kaçtan kaça? ikiden sıfıra. Peki iki yazalım. sekiz bölü altı. Yani burası kaç oldu? dört bölü üç. Eksi burası dört oldu. dört çarpı ikiden sekiz. sıfır yazarsam tamamından sıfır gelecektir. Burayı toplayalım. dört geldi. Buradan da kaç gelecektir? Payda eşitlersem on altı bölü üç olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar integrali almaya çalışalım. Öncelikle buradaki verilen ifadeyi düzenlemeye çalışalım. Hepsinde ortak olan iki kök x'imiz var. iki kök x parantezinde buradan ne gelecektir? X gelir. Artı burada iki kök x'imiz kalır. Burada da sadece bir kalacaktır. Buradaki ifadeyi ben şöyle yazabilir miyim? Burada iki kök x'imiz var. Parantez içindeki ifade bir tam kare. Burası kök x artı birin tam karesi. Birincinin karesi var. Birinci ikinci çarpımın iki katı ve ikincinin karesi var. Peki. Bu da şimdi o zaman kök x artı bire ben t diyorum. Değişken değiştirelim. Her iki tarafın türevini alırsam burası dx bölü iki kök x eşittir. Ne oldu? Dt oldu. Şimdi sınırlardan yerine yazıp başlayalım. X yerine burada sıfır yazarsam kaç gelir? bir. X yerine bir yazarsam iki gelecek. Peki burada e, verilen fonksiyonda dx bölü iki kök x'imiz var. Burası nedir? Dt. Peki o zaman dt dedik. Paydamızda ne var? Kök x artı bir. Buraya biz t demiştik. Burası t'nin karesi. Ben burayı şöyle yazabilirim. Yukarı alırsam t üzeri eksi iki şeklinde yazabilirim. Şimdi integral aldım. Üstünü bir artırıp bölüyorum. Yani eksi bir oldu. Sınırımız kaç? ikiden kaça? bire. Şimdi ben o zaman t yerine iki yazarsam buradan ne geldi? Eksi bir bölü iki. Eksi bir yazarsam buradan da eksi bir gelir. Bunları toplayalım. Buradan da bir bölü iki değeri gelecektir. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar f fonksiyonunun gerçel sayılarda türevli olduğu söylenmiş. Yani o zaman iki noktasında da türevi vardır. Sol türev ile sağ türev birbirine eşit olmalı. Hemen buradan a değerini bulmaya çalışalım. ikiye bakarsam buradan o zaman soldaki türevi neyi verecektir?
X yerine iki yazıyorum. Buradan on iki gelir. Artı iki a'mız var. Eksi iki eşittir. Diğer tarafta x'ini iki yazarsam buradan sekiz artı sekiz yani on altı yapar. Peki iki a eşittir. Burası kaç? on. on altı yan tarafa attık. Buradan da a eşittir üç değeri gelir. Peki sıfırdan ikiye kadar fx'i bulmaya çalışalım. Burada f'in türevi. O zaman fx'i de şöyle yazalım bu aralıkta. Türevi, buradan integral alırsam burası x küp artı a x kare bölü iki. Üstünü bir artırıp bölüyorum. Buradan da eksi iki x artı c sıfır için kaçmış? beş. Yani sabit değerimiz kaçmış? beş. Peki fx fonksiyonu bu. Getirelim burada yerine yazalım. Şimdi tekrar ben buradaki fonksiyon integral alırsam buradaki sınırları yerine yazmam gerekiyor. X'in küpünden başlayalım. X'in dördüncü kuvveti bölü dört yapar. Artı burası a değerimiz kaçtı? üç. Burası o zaman üç bölü iki olarak alıyorum. X'in küpü bölü üç dedim. Eksi buradan x kare artı buradan da kaç gelecektir? beş x. Sınırımız kaçtan kaça? ikiden sıfıra. Şimdi biz x yerine kaç yazalım? iki yazarsak on altı bölü dörtten dört geldi. üçler sadeleşsin. ikinin küpü sekiz. ikiye böldük. Burası dört oldu. Eksi dört artı buradan da iki çarpı beş bize onu verir. sıfır yazarsam tamamında x var. Yani buradan tamamından sıfır gelir. Bunları toplayalım. dörtler gitti. Buradan kaç geldi? on artı dört. O da bize on dört verecektir. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar iki tane fonksiyonumuz var. Fx fonksiyonu ve bir doğrusal fonksiyonumuz var. Arada kalan kırmızı ve mavi bölgenin alanları birbirine eşit olduğu söylenmiş. Şimdi buradaki doğruya bakarsam ben y'yi yalnız bırakırsam burası nedir? üç eksi x. Diğer tarafta zaten x kare artı a'mız var. X'in kesim noktasını arkadaşlar birisine diyelim b diyelim. Şimdi aradaki kırmızı bölgenin alanına bakarsam sıfırdan b'ye üstteki fonksiyon üç eksi x eksi alttaki fonksiyon x kare artı a. Buradaki alan değeri eşittir. Yani kırmızı eşittir mavi diyelim. Diğer taraftan kaçtan kaça kadar? B'den üçe kadar üstteki fonksiyon eksi alttaki fonksiyon. Peki her iki tarafın integralini aldık. Daha sonra sınırımız sıfırdan B'ye, buradan da B'den üçe. Öncelikle B yazarsam buradaki ifade geldi. sıfır yazarsam tamamında x olduğu için tamamı sıfır olur. üç yazarsam yirmi yedi bölü üç yani dokuz. Buradan üç A geldi. üç yazarsam eksi dokuz ve buradan da dokuz bölü iki gelecektir. B yazdığımda karşılıklı B küp bölü üç der. Eksi B kare bölü iki der. Ve aynı zamanda üç B'ler ve eksi A B'ler zaten birbirini götürecektir. Sol tarafta sıfırımız var. dokuz eksi dokuz bu da gitti. Sadece üç A kaldı. Diğer tarafta dokuz bölü ikimiz var. Bunu da yan tarafa alalım. Burası eksi dokuz bölü iki olsun o zaman. Her iki tarafı üçe bölersem buradan da A eşittir. Eksi üç bölü iki değeri gelecektir. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar x küp artı bir eğrisi D doğrusuyla A nokta teğet olmuş. Öncelikle buradaki teğet olan noktayı apsisini bulmaya çalışalım. Ben bu noktaya eğer A dersem. Şimdi öncelikle buradaki eğime bakalım. Arkadaşlar buraya ben A dediğimde buradaki x'e A yazarsam burası ne olur? A küp artı bir olur. Burası da bir birim. Ben buraya A demiş oldum. Buradaki eğimi yazarsam eğim eşittir. Karşı bölü komşu yapalım. Buradan A küp artı iki bölü kaç gelecektir? A. Diğer taraftan eğim aynı zamanda buradaki türevini alırsam y'nin türevi eşittir. Buradan üç x kare A yazarsam buradan da kaç eşit olmalı? üç a kare eşit olmalı.
İçler dışarı çarpımı yapalım. Buradan o zaman a'nın küpü artı iki eşittir. Diğer tarafta üç a'nın küpü. Buradan da yan tarafa atarsam iki tane a'nın karesi eşittir iki ise buradan da a eşittir pozitif tarafta olduğu için a eşittir kaç olmalı? bir. Peki burayı bulduk biz bir. Peki o zaman sınırlara bakarsam buraya sıfır yapan değerimiz kaçtır? Eksi bir. Öncelikle integralden başlayalım. Eksi birden bire kadar verilen fonksiyonumuz x küp artı bir dx. İntegral aldım, burası x üzeri dört bölü dört artı x'in birin integrali x. Sınırımız birden eksi bire. Yani alttaki komple alanı bulmaya çalışıyorum. Şimdi bu taradığım kısım. Daha sonra üçgenin alanını çıkartırız. Buradan o zaman bir yazdığımda kaç geldi? Burası bir bölü dört artı bir oldu. Eksi bir yazdığımda bir bölü dört eksi bir oldu. bir bölü dörtler gitsin. Eksi bir artı bir oldu burası. Toplamlar bana iki verecektir. Peki buradan daha sonra ne yapalım? Üçgenin alanını çıkartalım. X yerine ben A yerine bir yazdığımda burası kaç birim? iki. Eğim üç olduğuna göre burası kaç olacaktır? Buradaki uzunluğumuz iki bölü üç. Buradaki üçgenin alanı hesaplayalım şimdi. Ona da biz şöyle alanına B diyelim. B alanımız eşittir. Ne eşittir? Burası iki çarpı iki bölü üç bölü ikimiz vardı. Bunlar sadeleşsin. iki bölü üç. Peki o zaman boyalı bölgenin alanına bakalım. Ona da biz A diyelim. A eşittir ne olmalı? Tamamından B kısmını çıkartıyorum. iki bölü üçü. Buradan da altı, iki çıkarsam dört. Bize dört bölü üçü verecektir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar verilen integralde kök içinde x artı bir artı iki eşittir u kare dönüşümü yapalım. Her iki tarafın türevini alırsam buradan birinci kısım sol taraftan ne gelecektir? Dx kök x artı birin türevi bir, iki kök x artı bir gelir. Diğer tarafta iki u çarpı du gelecektir. Diferansiyelinden türevinden. Peki şimdi burada yeni yazalım öncelikle. Sınırlara bakıyorum. Benim burada eğer x yerine üç yazarsam dört. Burası iki olur. iki artı iki dört. U kare dört ise u buradan iki olacaktır. Aynı şekilde sekiz yazarsam dokuz oldu. Burası üç artı iki beş olur. Buradan u kare beş ise u da kök beş olacaktır. Daha sonra sınırları bulmuş olduk. Getirip yeni yazalım şimdi. Ben burada o zaman dx yerine ne yazabilirim? Buradan iki ile çarparsam öncelikle x'i bir şekilde yazıyorum. Burası dört kök x artı bir çarpı buradan dört'ü u'yu yazdık çarpı du'muz var bölü. Paydadaki ifadeye bakalım. Kök içinde zaten x artı bir artı ikiye ben u kare dersem buradan u gelecektir. Peki bunlar o zaman sadeleşecek. Geriye kalan ifade şimdi kök x artı biri çekelim biz. Buradaki ifade kök içinde x artı bir. Çekersem ne gelecektir? U'nun karesi eksi iki gelir. Peki bir kere daha yazalım o zaman. dördü dışarı alıyorum. ikiden kaça kadar? Kök beşe kadar. Kök x artı bir neydi? Burası da u kare eksi iki idi. Çarpı bir de du'muz var. Bu şekilde dönüşümü yapabiliriz. Buna göre baktığımızda doğru cevabımız C olacaktır.
Arkadaşlar f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Biz fx fonksiyonu yazalım. Kollar yukarı, simetrik. Aynı zamanda x'e sıfır verdiğinde beş ise burası x kare artı beşin fonksiyonu. Gx'e bakalım. Gx fonksiyonuna şöyle yazalım. Hemen x tepe noktasına bakarsam burada kökleri beş ve eksi bir olarak verilmiş. Toplamların yarısı bana x tepe noktasını verir. Dolayısıyla tepe noktamızda kaç olacaktır? iki. Şimdi o zaman buna göre ben gx'i yazarsam burada aynı zamanda x'e sıfır verdiğimde y kaç olmalı? beş. Köklere göre yazalım. Başka sayımız a olsun. X artı bir çarpanımız, x eksi beş çarpanımız var. Şimdi sıfır yazalım. O zaman beş eşit diyelim. beş eşittir sıfır yazarsam buradan kaç gelir? bir eksi beş çarpı a. Yani buradan o zaman a kaç olmalı? A eşittir eksi bir olmalı. A yerine eksi bir yazmış olduk. Şimdi aradaki bölgenin alanı isteniyor. Yani o zaman yukarıdaki fonksiyon eksi aşağıdaki fonksiyon yapalım. Buradan integral şimdi sıfırdan kaça kadar kesim noktasına bakalım. Şimdi gx'i öncelikle bir şöyle açarak yazalım. Eksi parantezinde buradaki ifadeyi çarparsam x kare, daha sonra eksi dört x ve eksi beş gelir. Şimdi eksiyle çarparsam eksi x'in karesi artı dört x artı beş olur. Peki bu ikisini ortak çözüm yaparsak, şimdi o zaman integralden önce ortak kesim noktasına bakalım. Bu ikisini birbirine eşit diyelim. X kare artı beş bir tarafta fx fonksiyonu. Eksi x kare artı dört x artı beş de diğer tarafta gx fonksiyonu var. beşler gitsin. Yan tarafa atarsak buradan iki tane x karemiz olacak. Eksi dört x'imiz eşittir sıfır var. iki x'ler ortak. iki x ortak parantezinde x eksi iki değeri gelir. Dolayısıyla sıfır eşitlersem buradan x eşittir sıfır ve x eşittir iki değeri gelir. Zaten sıfır burası, iki zaten burası. Peki bunu da ispatlamış olduk. Şimdi o zaman ne yapalım biz? İntegrale geçelim. İntegral sıfırdan kaça? ikiye. Üstteki fonksiyonumuz arkadaşlar buradaki gx fonksiyonu yukarıda yazmıştık. Burası eksi x kare artı dört x artı beş eksi. Şimdi diğer fonksiyona bakalım. Fx fonksiyonu eksi x kare olur. Daha sonra bir de eksi beşimiz var. Dx'imiz var. Peki buradan ne gelecek? Tekrar bunları bir toplayalım. Buradan x kare x kare eksi iki tane x karemiz var. Artı dört x'imiz var. Eksi beş artı beş bunlar geçsin. Çarpı dx'imiz var. Şimdi integral alalım. Eksi iki x küp bölü üç olur burası. Artı dört x var. İntegral alırsak burası ne yapar? dört x kare bölü iki yani iki x kare olacak. Peki sınırımız kaçtan kaça? ikiden sıfıra. Şimdi iki yazalım, burası ne olur? Buradan sekiz bölü üç eksi on altı bölü üç gelir. Artı iki yazarsam dört çarpı iki sekiz gelir. sıfır yazdığımda zaten sıfır olur. Payda eşitleyelim. üç çarpı sekiz yirmi dört. on altı çıkardık. Buradan sekiz bölü üç değeri gelecektir. Doğru cevabımız D'dir.
Arkadaşlar integral değerini hesaplamaya çalışalım. Öncelikle değişken değiştiren biz x yerine yazalım. T üzeri on iki yazalım. Kökün derecesi on iki olduğu için her iki tarafın diferansiyeli yani türevini alıyorum. Buradan on iki çarpı t üzeri on bir çarpı dt olur. Peki sınırda getirip birini yazalım. X yerine sıfır yazarsam sıfır gelir. bir yazarsam bir gelecektir. Parantez içindeki ifade x yerine t üzeri on iki yazarsam burası ne olur? T üzeri beş olur. Artı buradan bir bölü t gelecektir. E, parantezin kuvveti altı olarak verilmiş. Dx yerine buradaki ifadeyi yazalım. on iki çarpı t'nin on birinci kuvveti dt. Peki buradaki ifade parantez payda eşit diyelim ve on ikiyi şöyle parçalıyorum. Burada on iki, ikiyi şöyle kenara aldım. Buradan sıfırdan kaça kadar? bire kadar. Burası t üzeri altı artı bir bölü t'nin altıncı kuvveti çarpı burada ne var? altı çarpı t'nin on birinci kuvveti dt var. Peki bunlar sadeleşsin. Yani t üzeri altılar geçsin. Burada ne kaldı? T üzeri beş kaldı. Şimdi arkadaşlar bunu bir kere daha yazalım. sıfırdan bire kadar. T üzeri altı artı birin kaçıncı kuvveti? Burası altıncı kuvveti. altıncı kuvveti. Çarpı neyimiz var? altı çarpı t üzeri beş. Aynı zamanda D T'miz var. Arkadaşlar buradaki ifade, parantez içindeki ifadeye bakın. Türevi yanda olan fonksiyonlarda üstünü bir artırıp bölebilirsiniz. Bunun e, türevi nedir? altı t üzeri beş. Dolayısıyla o zaman üstünü bir artırıp bölüyorum. Yani buradan kaç gelecektir? iki dursun kenarda. T üzeri altı artı birin üstünü bir artırdım ve böldüm. Sınırımız kaç? birden sıfıra. Şimdi o zaman biz e, t yerine kaç yazalım? bir yazalım. Burası o zaman iki bölü yedi çarpı. Buradan iki, ikinin yedinci kuvveti kaç gelecektir? yüz yirmi sekiz eksi sıfır yazarsam iki bölü yedi. Buradan da çarpı bir gelir. Farkını alalım. Buradan kaç gelecektir? iki çarpı yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi bölü yedi değeri gelir. Eğer iki ile çarparsam buradan da iki yüz elli dört bölü yedi değeri gelecektir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar bir ilçenin iki bin yirmideki nüfusu ne kadarmış? altmış bin. Artış hızının denklemi verilmiş. Artış hızının denklemi verildiğine göre biz burada artışın ne kadar olmuş onu bulmaya çalışalım. Her iki tarafın integralini alıyorum. Daha sonra buradaki t'ye bağlı integral alırsam burası üç yüz t artı buradan da yüz t'nin karesi. Yalnız sınırlara bakarsam sınır kaçtan kaç olmalı? Sıfırdan iki bin yirmi, iki bin otuz. Yani aradaki farkım on. O zaman sıfırdan ona. Peki on yazarsam burası kaç olur? üç bin artı on yazarsam yüz çarpı yüz, o da bize on bini verir. Dolayısıyla sıfır yazarsam zaten sıfır. O zaman ne kadar artmıştır? on bin, üç bin. Toplamda on üç bin artacaktır. Başlangıçtaki nüfusumuz ne kadardı? altmış bin. Toplarsam o zaman normal nüfusumuz iki bin otuzdaki nüfusumuz on üç bin artırsam yetmiş üç bin olacaktır. Doğru cevabımız B'dir.
Arkadaşlar f fonksiyonun grafiği verilmiş. Kırmızı bölgenin alanı beş ve buradaki sarı bölgenin alanı biz bilmiyoruz. Buna biz a diyelim. Buradaki integral değeri eğer eksi kırk ise buradaki çarpmaya göre dağıtım yapalım. ikiden altıya kadar x ile fx'in türevini çarptım. Buradaki birinci integral. Daha sonra iki ile çarparsak iki, ikiden altıya kadar fx'in türevi dx. Burası kaçmış? Eksi kırk. Arkadaşlar bir burada fx'in türevinden fx'in e, türevinden integral alırsam fx'in kendisini bulmuş oluruz. Yani buradaki integral hesaplayalım şimdi. iki çarpı buradan fx gelir. Kaçtan kaça? altıdan ikiye kadar. Bu da f altının biz kaç olduğunu biliyoruz. dört olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda f ikinin kaç olduğunu, üç olduğunu biliyoruz. Buradaki değerimizi hesaplarsak buradan eksi on dört gelir. Toplamları eksi kırk olduğuna göre burası kaç olmalı? Eksi yirmi altı olmalı. Peki buradakini biz bir kere daha şöyle alıp inceleyelim. Arkadaşlar ben burada bu ifadenin eksi yirmi altı olduğunu biliyorum. Her iki tarafa ikiden altıya kadar fx dx ve fx dx'i ilave etmiş olduk. Peki bunları sınırlar aynı olduğu için kendi arasında toplayabilirim. Buradaki ifade arkadaşlar neyin türevi? Burası x çarpı fx'in türevidir. Dolayısıyla ben bunun türevini aldığımda buradaki ifade ikidir. Türevi bu olduğuna göre integralde x çarpı fx'i verir. Sağ tarafta zaten ikiden altıya kadar fx dx'e bakalım. Altta kalan bölgenin alanlarına bakarsam burası bize a olarak, yani biz a olarak seçmiştik burayı. Burası a, burası beş. Buradan da alan değerimiz a ama buradaki alan değeri beş olduğu kadar x ekseni altında kaldığı için integral değeri burası eksi beştir. A eksi beş eksi yirmi altı. Buradan x çarpı fx eşit. altı yazalım, altı çarpı f altı. iki yazalım, iki çarpı f iki. altının biz kaç olduğunu biliyoruz. Eksi dört. ikinin de üç olduğunu biliyoruz. Buradan a'yı çekersem a eşittir bir değeri gelecektir. Doğru cevabımız A'dır.